Ercan'ın ortakları basınla buluştu. Yemekli bir araya gelinen toplantıda Ercan'a dair akıllardaki tüm sorular soruldu, sorulara cevap alındı. Gazeteciler merak ettikleri tüm konu başlıklarını Taşyapı Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Emrullah Turanlı'ya sordu. Soru cevap kısmından önce Turanlı kısa bir açıklama yaptı. Turanlı açıklamasına basında hakkında yazılan eleştirilere cevapla başladı.
Bazı basın yayın organlarında böyle akla mantığa gelmeyen, sebebi belli olmayan, ne amaçla söylendiğini anlayamadığımız laflar yazılıyor. Türkiye'de bunları kırk senedir yazarlar. Bunları kulaklarımız tıkalı çünkü boş işlerle uğraşacak zamanımız yok. Ama burada da maalesef yazmaya başladılar aldığımız günden bu yana. Arkadaşlarımız ne yazmaya başladılar? Yok bu firma burayı çok pahalıya aldı, bu işin altından kalkamaz diye yazdılar. Bu tutmadı. Sonra başladılar bu bedeli ödemeyecek diye yazmaya başladılar. Bu da boş laf, bu da tutmadı. Şimdi başka başka şeyler yazmaya çalışıyorlar ya da yazdırılmaya çalışılıyor.
Süreçten bahseden Turanlı, projeler hakkında da detaylı bilgi paylaştı. Daha sonra da soruları yanıtladı. En çok merak edilen konu taksi park yeri ve ücretleri oldu.
Konaklama yerlerini yapacağız, taksi hizmetlerini düzgün verecekler, kafeler olacak, işte o insanca yaşayacaklar ve bunlara biz bedel harcayacağız. Bir de üç yüz milyon euro da havaalanına harcayacağız. Böyle bana hizmet ver ama benden bedel alma. Bu anlayışın terk edilmesi lazım. Ben sana hizmet vereceğim ama sen benim bedelimi ödeyeceksin. iki yüz elli lira ödüyor bir taksici başı. otuz beş tane taksici var. Size bunu söyleyen derneklerin hiçbir tanesinin orada taksisi yok.
Bir başka konuysa K D V'lerdi.
Efendim bakın, sözleşmemiz şartlarında K D V, tavuk, K D V dediğiniz bir vergidir. K D V tahsil edilir ve ödenir. Şu ana kadar bizim kesmiş olduğumuz tek bir lira K D V yoktur. Şu ana kadar bizim aksatmış olduğumuz tek bir dolar ödeme yoktur. Tam tersine dört ay önce ödediğimiz ödeme vardır. Hiçbir sıkıntımız yok.
Bir soru üzerine Turanlı, yeni inşaatın bu yıl içerisinde başlayacağını söyledi.
Şu anda projelerimizin yapımına başladık. O resimlerde gördüğünüz veyahut maketini gördüğünüz veyahut görsellerini gördüğünüz havaalanı resimleri resim olarak kalacak. Çok daha kalitelisini, size layık olanını dört yıldan daha önce, en az bir yıl önce bir sürede bitirip size teslim edeceğiz. Bu yıl içinde atacağız inşallah.
Turanlı yapılan eleştirilere yanıt olarak havaalanının eskisinden daha temiz ve düzenli olduğunun altını çizdi.